Merhaba sevgili takipçilerim. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün size aklımdaki kişiyle ilgili bir açılım yapmak istiyorum. İki tane destem var. Aklımdaki kişiyle nereye doğru gideceğiz? Geçmiş, bugün, gelecek. Neler yaşayacağız? Ne düşünüyor benimle ilgili? Burada ilişki biçiminizin ne olduğu önemli değil. İletişimsiz de olabilirsiniz. İlişki içinde de olabilirsiniz. Gelgitli bir ilişkiniz de olabilir. Yani her türlü ilişkilere uygun bir açılım olacaktır. Şöyle bunu da düzeltelim. Şimdi iki tane destemiz var. Birisi mavi deste, diğeri de gold deste. Odaklanıp seçebilirsiniz. İsterseniz durdurabilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili geçmiş, bugün ve gelecek olarak neler düşünüyor, neler yapacak, bir eylemi olacak mı gelecek enerjilerinde? Buna bakalım. Ben öncelikle mavi desteğiyle başlıyorum. Diğer destemizi kaldıralım. Evet, bakalım mavi desteği seçen arkadaşlarımın aklındaki kişiyle gelecek enerjilerinde neler olabilir? Neler yaşayabilirsiniz? Ayrıysanız barış var mı? İlişki yoksa ilişkiye dönecek mi? Seçiyoruz. Şimdi arkadaşlar. Öncelikle geçmiş, bugün ve gelecek olarak seçelim. Sonra başka deste de alalım. Destek atsın. Uzakta kalmışlar. Burayı hızlı da geçebilirsiniz. Burada kartlar kendini attığı için bunları alacağım. Yani burada arkadaşlar hızlı da geçebilirsiniz. Benimle uyumlanmak için izleyebilirsiniz. Şöyle çekelim. Şöyle bol kart seçelim. Bakalım neler olabilir. Evet. Başlıyorum ben arkadaşlar. Öncelikle geçmişe bakalım. Sonra şimdiye, sonra da geleceğe bakacağız. Geçmişte bayağı bir kavga yaşanmış, canınız yanmış. Burada bir küsler, ayrılar ya da üçüncü kişi enerjisi olanlar sanki daha çok çıktı. Yine de bakalım geçmiş enerjilerinde bu insanla gerçekten ciddi kavgalar, ciddi problemler yaşamış olabilirsiniz. İlişki de olsa, ilişki olmasa da sanki böyle canınızı yakacak laflar, sözler söylemiş, birbirinizi misilleme yapmış, birbirinizden intikam almış.
Fakat ikinizin de mutlu olmadığı şeyler yaşamışsınız. Yani biri birine galip gelmemiş. İkiniz de birbirinizin canını yakmışsınız. Ve bir taraf sanki daha fazla fedakarlık etmiş. Bir taraf sanki daha fazla kendini bu ilişki için hırpalamış, çabalamış. Fakat yine de istediği duruma getirememiş ilişkiyi. Çünkü karşısında narsist bir insan var. Bu karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi narsist bir insan olabilir ve her şeyin kendi istediği gibi olmasını isteyen, her savaştan kendisinin galip çıkmasını isteyen bir insan. O yüzden buradan galip çıkmak için elinden gelen her şeyi de yapabilir. Yani gözünü kırpmadan sizin canınızı da yakabilir arkadaşlar. Ve bu durumlar yaşandığı için de geçmişte bu ilişkiye bir ara verilmiş, bir askıda kalmış bu ilişki. İlerleyememiş, orada tıkanmış kalmış olarak görünüyor. Bir tıkanıklık var ilişkide. Bu ilişki türünüzün ne olduğu önemli değil. Bir tıkanıklık, iletişimsizlik, bir tarafın kendini narsistçe geriye çekmesi durumu söz konusu gibi görünüyor geçmişte. Çünkü bu insan kurnaz bir insan. Kendinden ödün vermek istemiyor. Size büyük haksızlıklar yapmış geçmişte. Gerçekten adalet kartıyla geldi burada ve kurnazlık kartı da burada. Kendinden ödün vermeyen, hep sizden almak isteyen, kendisi bir şey vermeden almak isteyen bir insanmış geçmişte. Geçmişten bahsediyoruz. Yani gerçekten size karşı haksızlık yapmış, adaletsizlik yapmış, canınızı yakmış, kurnazca hareket etmiş. Bakın aldatmış olabilir, arkanızdan iş çevirmiş olabilir. Gerçekten arkanızdan işler çevirmiş ve siz bunun farkına bile varmamış olabilirsiniz. Çünkü kendinizden çok ödün vermişsiniz. Yani burada dedim ya, hep fedakarlığı siz yapmışsınız. Kendinizden çok fazla ödün vermişsiniz ve bunun ödülünü de alamamışsınız. Sadece canınız yanmış burada. Çünkü kurnaz bir insan olarak çıktı. Çok fazla salladım bu insana şu anda ama yani kartlarda bu şekilde. Yani bunu yaşadıysanız zaten şu anda siz evet evet öyle diyorsunuzdur. Çok böyle misillemeci bir insan olarak görünüyor. Yani siz ona ne yaptıysanız 3 mislini size yapabilen, altında kalmayan, intikam almaktan hoşlanan bir insan olarak da çıkmış. Yani kendi istekleri, hevesleri doğrultusunda hiçbir şeyi gözü görmeyecek bir insan olarak da çıkıyor. Çok fazla kötüledik bu insanı ama böyle bir insan. Şimdiye gelecek olursak, Şimdinin enerjisinde bu insan tetikte beklediğini görüyorum. Aslında sizinle bir araya gelmek istiyor. Fakat dediğim gibi hani çok fazla bencil, narsist bir insan olduğu için bunu kendi yapmak istemiyor. Hani ne yaparsam ben ona yazdırtırım ya da ona iletişim kurdurturum kendimle ne yaparsam. Tetikte beklediği, sizi uzaktan takip ettiği, sosyal medyadan takip ettiği ve sizin ne yaptığınızı, ne ettiğinizi izlediği bir dönemde. Eğer siz mutlu paylaşımlar yapıyorsanız buna da sinir olan ve sizinle nasıl iletişim kuracağını da kara kara düşünen bir dönemde, değişim dönüşüm döneminde arkadaşlar bu insan şu anda. Fakat yine de şu an enerjisinde de değişime dönüşüme direnen bir insan var. Yani sizinle ilgili hayalleri var, bir araya gelmek istiyor şu anda. Tekrar görüşmek, yüz yüze gelmek istiyor. Fakat buna direniyor. Dönüşümden kaçıyor arkadaşlar. Şimdinin enerjisinde dönüşümden kaçtığı bir enerjide. Ama sizinle bir araya gelmeyi çok istiyor. Çünkü sizinle çok mutluymuş. Gerçekten mutluymuş. Bunu her ne kadar göstermese de sizinle mutlu olduğunu söylüyor açıkçası bu insan arkadaşlar. Ama yine de bunu göstermiyor. Direniyor buna, karşı koyuyor. Bu duyguyla mücadele ediyor. Direnç gösteriyor bu duyguya. Ama o dönüşüme girmiş. Şu dönemde artık şu anda bir dönüşüm evresinde. Kendini dönüştürdüğü bir evrede ve bu onda dengesizliğe sebep oluyor. Ya ben ne hissediyorum? Ben ne yaşıyorum? Ben nasıl böyle duygular hissediyorum? Buna direniyor arkadaşlar. Yani sizi gerçekten çok özlemiş, sizinle bir araya gelmek istiyor. Fakat dediğim gibi buna da direnen bir insan var. Narsist demiştik. Yani size yazdırmak için de mücadele edebilir. Buna da hazır olun. Uzaktan bir şeyler yapar, sosyal medyadan bir şeyler paylaşır. Yani sizi gıcık eder ki üstüne sıçrayasınız arkadaşlar. Yani burada sizi sinir edip size yazdırtmak isteyen, sizin iletişim kurmanızı isteyen de bir insan var açıkçası. Bunda da dikkatli olmanızı öneriyorum. Şimdi gelelim gelecek enerjilerine. Hani gelecekte bu insanla neler olabilir? Dedik ki değişim dönüşüm evresine girmiş bu insan. Evet. Fakat dedik ki buna direniyor. Gelecekte direnmeye devam mı edecek? Hayır tabii ki. Gelecekte artık neyin ne olduğunu, onu ne mutlu ettiğini anlayacak arkadaşlar.
Yani evet, bu insan beni mutlu ediyordu fakat ben bu insanın canını yaktım, kalbini kırdım dediği bir döneme girecek gelecekte, yakın gelecekte ve neye karar kılması gerektiğini de çok iyi bilecek. Yani neyi seçmesi gerektiğini. Burada sizi seçeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten duygular şelale olmuş bu insanda. Gelecek enerjilerinde sizi seçme ihtimali çok yüksek. Sizinle iletişim kurma ihtimali çok yüksek. Eğer siz direnirseniz, bu insanın oyunlarına gelmezseniz, hemen iletişim kurmak için siz atak olmazsanız bu insan artık sizinle iletişim kurmak için mecbur kalacak arkadaşlar. Sizinle kendisi iletişim kuracak. Yine de şu anda sizden bekliyor. Siz ne kadar direnirseniz, ona yazmazsanız, onunla iletişim kurmazsanız bu insan artık dayanamayacağı noktaya tabii ki de gelecek. Ondan sonra kendisi yazacak size. Yani ben gittim mutlu olamadım demez. Çünkü bu insan narsist. Yine de geldiğinde sizi manipüle etmeye çalışabilir arkadaşlar. Çünkü manipülasyon kartı çıktı. Büyücü kartı da zaten manipüle kartı bir yerde. Burada manipüle kartı çıktı. Yani geldiğinde şöyle bir şey söyleyebilir size. Buna da hazırlıklı olun. Beni sen bu hale getirdin. Bu durumu sen bu hale getirdin. İşte senin bu yaptığın hareketler bizi bu zamana getirdi. Yani suçu sizin üstünüze atabilir. O yüzden burada sakin olmalısınız. Gerçekten bu insanı istiyorsanız, gerçekten düzeldiyse kabul etmelisiniz diyor kartlar. Gelecek enerjilerinde mutlaka sizinle iletişim kuracak ya da sizinle tekrar bir ilişkiye başlamak isteyecek. Fakat sizi manipüle etmeye de devam edecek gibi görünüyor. Burada size baskı yapmasını, size manipüle etmesine müsaade etmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha politik yaklaşım bu insana. Sakin olun. Çünkü o sizin öfkenizden besleniyor. O sizin duygusal olarak sizi sömürmekten besleniyor bu insan. Sakin olmalısınız bu insanla iletişim kurarken. Yani sakin olun. Siz zaten kendi alanınızda mutlusunuz. Onun varlığıyla yokluğu sizin için fark etmiyor. Eğer düzeldiyse, eğer sizi gerçekten mutlu edecekse, eğer sadece kendisi almak değil vermek için geliyorsa aynı zamanda dengeli bir şekilde, o zaman kabul edeceğinizi karşı tarafa yansıtırsınız. Evet, bu insan değişim enerjisine zaten girmiş, sizin istediğiniz düzeye gelebilir. Yani aslında güzel bir açılım oldu. Hem farkındalıklı bir açılım sizin için hem de tavsiyeler de verdi kartlar. Burada bunları izlerseniz, bunları takip ederseniz, önceliğe kendi mutluluğunuzu alırsanız, merkeze kendinizi alırsanız burada gerçekten çok mutlu olabileceğinizi de söylüyor kartlar. Umarım memnun kalmışsınızdır.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Şimdi geçelim ikinci desteğe. Hemen topluyoruz buraları. Bakalım ikinci desteği seçen arkadaşlarımızın aklındaki kişiyle geçmiş, bugün, gelecek enerjisinde neler yaşayacaklar. Öncelikle odaklanalım. Aklımdaki kişi diyelim. <clears throat> Geçmiş, bugün, gelecek enerjisinde neler yaşayabiliriz? Benim hakkımda neler düşünüyor? Bir bakalım diyoruz. Buraları geçebilirsiniz arkadaşlar. Ama benimle seçmemi bekleyecek arkadaşlar da durabilir, İzleyebilir. Evet, seçelim. Geçmiş, şimdi, gelecek olarak. Bakın destemizin altında ne geldi? Evet. Burada siz geldiniz arkadaşlar. Düzeltelim. Diğer kartlarımızdan da seçelim. Ondan sonra başlayalım. Nedense bu destede ben çok heyecanlandım arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum. Diğer destede böyle bir şey yaşamamıştım da. Bir heyecan bastı beni. Hadi bakalım hayırlısı <laughs> diyoruz. Neler çıkacak çok merak ediyorum. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Fazla enerji geldi şu anda <laughs> sanırım. Enerji patlaması yaşıyor olabiliriz. Buradan da geçmiş, şimdi, gelecek seçelim. Gerçekten çok heyecanlandım. Bilmiyorum. Buradan güzel şeyler ya da değişik şeyler sanki hissettim olacakmış gibi. İnşallah öyledir. Umarım güzel tavsiyeler alırız. Güzel enerjiler alırız. Evet, bakın içe dönüş kartı geldi. Azize kartımız da gelmişti altında. Yani burada içimize dönmemiz gereken, bir şeyleri ölçüp tartmamız gereken, kararsız kaldığımız konularda aslında ruhumuzun bize gerçekleri söylediği bir dönem. Evet, başlıyoruz. Bakalım heyecanımız nedenmiş? Önce geçmişi açalım. Şimdiki zaman. Evet arkadaşlar, düzeltelim hemen. Başlıyoruz. Şimdi geçmiş enerjilerinde bu insanla neler yaşamışsınız, aranızda neler geçmiş diye baktığımda burada sanki gerçekten uyumlu olduğunuzu hissettiğiniz bir ilişkiye başlamış olabilirsiniz ya da bir flört dönemi olabilir. Biz uyumluyuz. Ayaklarınızın yerden kesildiği bir aşk yaşamış olabilirsiniz geçmişte.
Hala burada bir ayrılık ben görmedim arkadaşlar. Evet, belki aranızda soğukluk var bilmiyorum ama burada net bir şekilde bir bitiş görmedim. Bir önceki destede bir bitiş vardı. Bir ayrılık zaten vardı. Fakat burada bir bitiş yok. Sanki hiç olmasa bile arada görüşüyormuşsunuz. Bir iletişim kopukluğu henüz yaşamamışsınız gibi görünüyor. Geçmiş enerjisinde iletişim kopukluğu yok arkadaşlar. Güzel bir ilişki başlamış, dengeli bir ilişki başlamış. Hatta ikiniz de kötü ilişkilerden çıktıysanız, burada birbirinizi beslediğiniz, birbirinize iyi geldiğiniz bir ilişki başlangıcı da olabilir geçmişte arkadaşlar. Çünkü aşırı derecede böyle birbirinize yükseldiğiniz, duyguların tavan yaptığı, bir yerde de ayaklarınızın yerden kesildiği, gerçekten gerçeklik algısından koparak bir ilişkiye başlamışsınız. Karşı tarafı tam ölçüp tartmadan, hakikati nedir, bu insanın gerçekleri nedir diye ölçüp tartmadan tamamen kendinizi verdiğiniz bir ilişki geçmişte yaşamışsınız. Birbirinize iyi gelmişsiniz, birbirinizi gerçekten beslemişsiniz, uyumluymuşsunuz arkadaşlar. Ya siz ya o ya ikiniz birden kötü ilişkilerden çıkıp biz birbirimize iyi geldik, biz birbirimizin ilacı olduk dediğiniz bir ilişkiye başlamış olabilirsiniz. Veyahut bir diğer senaryoda uzak şehirlerde yaşıyor olabilirsiniz. Aranızda bir yol mesafesi olabilir ya da farklı ülkelerde bile yaşıyor olabilirsiniz. Yani burada bir mesafe söz konusu geçmişte. Mesafe, uzak mesafe ilişkisi de olmuş olabilir arkadaşlar bu. Veyahut dediğim gibi birbirinize iyi gelmişsiniz, birbirinizi beslemişsiniz arkadaşlar. Uzak mesafe ilişkisi olabilir. Bu da tabii ki de bir seçenek. Peki şimdinin enerjisine gelecek olursak. Burada ayaklarımız yerden kesilmiş. Burada biz geçmişte kendimizi kaptırmışız. Kaptırıp gitmişiz. Önümüze bakmamışız. Burada uçurum var. Uçurumu görmemişiz. Önümüzde ne var ne yok görmeden kendimizi kaptırmışız. Fakat şimdinin enerjisinde bu insan size ya ben ciddi ilişki istemiyorum. Ben eğlenmek istiyorum. Ben anı yaşamak istiyorum. Ben vakit geçirmek istiyorum. Fakat benden bir ciddi ilişki beklentin olursa ben orada olamayabilirim diye size bir açıklamalar yapıyor ya da yapacak şimdinin enerjisinde. Bir yavaşlama, ilişkide bir yavaşlama olabilir arkadaşlar. Çünkü burada bir uçtuk biz, geçmişte bir uçarak bir ilişkiye başladık ya da uçarak bir iletişime başladık. Birdenbire duygularımız tavan yaptı. Fakat şu anda bir yavaşlama enerjisi var bu ilişkide. İlişki durumunuz her neyse siz kendinize göre alın. Çünkü biliyorsunuz ki kolektif bir açılım yapıyoruz burada.
Bu insan biraz bencil, narsist, kendini beğenen, kendi keyfine, zevkine düşkün olan bir insan. Yani yiyeyim, içeyim, gezeyim, keyfime bakayım tarzında bir insan açıkçası. Fakat siz çok duygusal geldiniz. Yani duygularınız taşıyor, öyle söyleyeyim. Bu yavaşlamadan kaynaklı kendinizi çaresiz hissediyor olabilirsiniz şu anda. Ya biz çok güzel gidiyorduk. Birdenbire ne oldu böyle? Niye böyle oldu? Benden mi kaynaklı acaba? Diye kendi kendinize de suç atabilirsiniz. Fakat bunun sizinle uzaktan yakından hiçbir ilgisi yok. Bu insanın kendi karakteriyle ilgili arkadaşlar. Şu anda ya sen bana çok duygu gösterdin ama işte ben o modda değilim. Ben o evrede değilim. Ben o kafada değilim demiş olabilir. Yani takılalım edelim, gezelim, tozalım, eğlenelim, an yaşayalım. Fakat işte birbirimize hesap sormayalım, sorumluluk almayalım. Ben zaten sorumluluk alabilecek kafada da değilim demiş olabilir. Yine de size duyguları var bu insanın arkadaşlar. Sizi sevdiğini söyleyebilirim. Duyguları var, gerçekten var. Fakat kendine daha çok duyguları var. <laughs> Yani kendini daha çok seviyor. Maalesef ki kendini herkesten daha çok seven bir insan var. Şimdi siz çok fazla duygusalsınız şu dönemde. Yani şu şimdinin zamanında siz böyle aşırı duygu bekliyorsunuz karşı taraftan. Yani çok fedakarsınız o insana, ne isterse yapıyorsunuz belki. Bu ilişkiyi yavaşlattı, kendini geri çekti. Acaba benden mi kaynaklı deyip kendinize var olan her şeyi veriyor olabilirsiniz. Bunu yapmayın arkadaşlar lütfen. Bu kişi kendini geri mi çekti? Siz de çekeceksiniz. Yani o size ne kadar veriyorsa siz de o kadar vereceksiniz. Ne kadar verirseniz işte böyle olur. Bakın ben size göstereyim. Bir dakika. Ya siz verdikçe bu insan böyle işte alır. Görüyorsunuz kupalarını. Çünkü almaya endeksli. Alır yani. Siz verdikçe alır, verdikçe alır. O yüzden burada ne yapacaksınız? Kesinlikle yavaşlattıysa siz de yavaşlatacaksınız. Kendi alanınızda mutlu olduğunuzu bu insana göstereceksiniz. Ya sen kimsini yaşatacaksınız. Benim çevremde de bir sürü insan varı hissettireceksiniz. Senin çevrende bir sürü insan olabilir ama benim çevremden de bir sürü insan varı hissettireceksiniz bu insana ki. Çünkü narsist ya, o zaman kudurur. O zaman kudurur işte. Ama siz sürekli kendinizden verirseniz, ben seni çok seviyorum, ben sana aşığım, bunu söylemeseniz bile bunu hissettirseniz dahi işte kabara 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 bu insan arşa çıkıyor maalesef ki. Şimdinin enerjisi böyle. Sizin bir umudunuz var. Yani bu insanın ya daha önce size davranışları çok farklıydı ya. Sizinle çok ilgiliydi, alakalıydı. Sizi göklere çıkardı ya. Onu bekliyorsunuz bu insandan. Fakat onu bekliyorsanız kendinizi geri çekmeniz gerekiyor.
Kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Yavaşlayan ilişkiye dair kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Ama burada tamamen bu insandan kendinizi çekmenizi öneririm. Gelelim gelecek enerjisinde. Peki tamam, böyle böyle dedin de gelecekte neler olabilir? Şimdi gelecekte eğer bu insana dediğim gibi davranırsanız, kendinizi geri çekerseniz bu insanda bir uyanış, bir ilişki için çabalama durumu gerçekleşecek arkadaşlar. Ama sadece dediğimi yaparsanız, yani çok üstüne giderseniz kaçacaktır. Erteleme kartı çıktı çünkü burada. Çok üstüne giderseniz kaçacaktır. Ama kendinizi geri çekerseniz, ya ben sana muhtaç değilim, ben sensiz de zaten bir bireyim, sensiz de mutluyum derseniz, kendi alanınızda, kendi merkezinizde kalırsanız bu insan bakın sizin için çabalamak için gelecek enerjilerinde. Yani gelecek enerjilerinde bu insan sizi seçecek arkadaşlar ya da sizin için mücadele edecek, bilgeliğe erecek. Ya bu kız bana niye böyle davranıyor? Ya da bu kız demeyelim. Şimdi eril enerjiler de izliyordur bize. Ya bu bana niye böyle davranıyor? Ya bu benim üzerime düşüyordu, benim peşimden koşuyordu. Ne oldu ya falan. Acaba hayatında biri mi var? Yoksa biriyle mi görüşüyor deyip paranoyaya bağlayacak arkadaşlar ki bu çok güzel bir şey. <laughs> Onu paranoyaya bağlatın. Kafayı yesin. Eğer böyle yaparsanız bu insan sizin için çabalayacak ve gerçekten size gelecek. Fakat dediğim gibi bunu yaparsanız gelecek enerjilerinde biraz kendinizi geri çekin. Bu insanı kendi haline bırakın ve üstüne düşmeyin. Umursamaz davranın bu insanla ilgili. Sanki hiç beklentiniz yokmuş gibi davranırsanız o zaman gururu, egosu zedelenir. Egosu zedelenirse ne olur? Kaçan kovalanır durumu olur ve sizin peşinizden koşmaya başlar. Ki burada da böyle olacak. Yani burada kovalanmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Dediğimi yaparsanız tabii ki de o şekilde davranırsınız. Bu insanı kovalamayı bir kenara bırakırsanız. Burada sizi seçeceğini, ilişki için çabalayacağını, gerçekten sizinle tekrar ilgilenmeye başlayacağını, başta nasıl davranıyorsa gelecek enerjilerinde de o şekilde davranacağını söyleyebilirim. Yani sizin davranışlarınız bu insanı olgunlaşmaya itecek. Olgunlaşmak zorunda bırakacak arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Takip etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.